Merhabalar. Bugün eklemden gelen sesleri konuşalım. Ne dersin? Geliyor mu sende de?
Valla sol omuzumda geliyor hocam bir süredir. Ben yaşlılıktan diye düşünüyorum ama gerçekten yaşlılıkla ilgisi var mı?
Hepsini anlatacağım. Eklem sesleriyle ilgili aklına kalan her şeyi bugün aydınlanmış bir şekilde ayrılacaksın buradan.
Tamamdır hocam. Şimdiden teşekkür ediyorum. <laughs>
Ha biliyorsun bu platform, bu çok önemli. Kanıta dayalı bilgiler. Kanıta dayalı bilgi demek her şey belirli kaynaklardan sizin için derlenip sunuyorum bunları. O yüzden en azından güvenebilirsiniz.
En azından güvenebilirsiniz. Çok şey oldu hocam. Aşırı alçak gönüllü oldu, öyle söyleyeyim. <laughs>
Güvenebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir literatür taradım. Komik şeylere de rastladım. Güzel şeylere de rastladım. Eklem sesi dediğimiz zaman çünkü. Şimdi Türkçe çok literatür yok bununla ilgili. Bununla ilgili yabancı literatürler var. Yabancı literatürde de bu üç kelimeyle anlatılır. Bunlardan birincisi snapping, ikincisi cracking, üçüncüsü de popping. Şimdi bunları ben Red House Dictionary'e sordum, bilemedim. Türk Dil Kurumu'nun İngilizce, Türkçe sözlüklerine sordum, bilemedim. Bütün arama motorları bilemedi. Hiçbiri bunlar Türkçelerini bulamadım. O yüzden ben size bunları Türkçeleştiriyorum. Şöyle: snapping, tık, cracking, çıt, diğeri de pop.
Bunlar çeşitleri değil mi hocam?
Evet, aynen.
Şimdi anladım ben.
Eklem sesinin aslında 3 tane tipi var.
Çeşitleri. Bir de gerçekten böyle mi? Hani bir
Gerçekten ben kendimde denedim. Hepsi böyle.
ne diyeyim, notasal bir şeyi var.
Şarkı besteleyen hastalarım var. Özellikle snapping dediğimiz atlama hissi veya tık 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 devamlı gelen ses daha çok büyük eklemlerden geliyor. Büyük eklemler nedir? En sık, en sesli eklemimiz omuz. Sonra dizlerim. Spor salonuna gittin, bacak çalışıyorsun, dizini açıyorsun, extension, fleksiyon ve ekstensiyon yapıyorsun, açıp kapıyorsun. Her seferinde veya çömeldin, squat yapıyorsun. Sesinde tık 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 devamlı bir ses geliyor. Veya eklemlerinde ve halter kaldırıyorsun. Şimdi bu tamamen eklem dışı bir sestir arkadaşlar. Bu ses eklemden gelmez. Size öyle geliyor. Çünkü eklemlerimiz kapalı bir oda gibidir. Ama onun etrafında onu çevreleyen tendonlarımız ve kaslarımız var. Şöyle kemiklere baktığımız zaman böyle dümdüz değil. Londra asfaltı gibi değil. Bakın böyle stabilize yol gibi. Girintili çıkıntılı bir sürü oluklar var, bir sürü delikler var falan. Şöyle bakacak olursak bu tendonlar buradaki kemiğin herhangi bir çıkıntısından o hareket sırasında atlıyor. Tık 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 gibi atlamalara neden oluyor. Omuzda biceps tendonu.
Hocam benim sol omzumda var hani ama eskiden yoktu.
Evet.
Bu sonradan meydana çıktı.
Bu sonradan meydana çıkar ve tekrar kaybolur. Genellikle sporcularda, daha doğrusu amatör sporla ilgilenenlerde, evet biliyorum, amatör sporla ilgilenenlerde yeteri kadar kası uzatmadan, ısınmadan hemen aktiviteye başladığı an kaslar daha gitarın teli gibi gergin olduğu için tendonlar o kemik yüzeyi üzerinden atlama hissi çok daha belirgin olur.
Tam beni tarif ettiniz, evet.
O yüzden eğer sen bir aktivite yaparken ekleminden ses geliyor, büyük ekleminden ses geliyor diyorsan bu tamamen senin hatan.
Ama zaten ısınırken oluyor hocam. Isınma yapmadın diyeceksiniz siz şu an.
Isınmadan önce esneyeceksin. Önce esneme yapacaksın.
Hmm.
Kasların boyunu uzatacaksın. Ondan sonra ısınma. Ondan sonra aktiviteyi yapabilirsin. Yani
Ama benimkisi hiç ben geçiyor derken yani 2 yıl sonra geçer anlamında söylediğinizi zannetmiştim de benimkisi yani bütün spor boyunca hiç geçmiyor. Hep o sol hep aynı yani sol omuz.
şöyle söyleyeyim. Demek ki o sese neden olan tendonunu veya kasını yeteri kadar esnetemiyorsun. Veya şimdi senin durumun biraz farklı olabilir. Ona da geleceğim. Önce bunu bitireyim. Genel anlamda bu büyük eklemlerin çevresindeki tendonlar kemik yüzeylerinden atlama hissi, tık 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 sesi eğer yaptığınız aktiviteyi engellemiyorsa, ağrıya, şişliğe ve hareket kısıtlılığına neden olmuyorsa bu bir hastalık değil. Bu fizyolojik bir şey olarak kabul edilebilir. Ama uzun maraton koşucuları veya profesyonel futbolcular, voleybolcular veya senin gibi amatör sporla ilgilenip omzundan ses gelenler, bunlar da fasya denilen bir tabaka vardır. O fasya tabakası genel anlamda büyük eklem oynadığı zaman o tabaka alttaki, karşı taraftaki geniş anlamdaki kemiğin pürüzlü yüzeyini sürterek ses çıkarır. Çok profesyonel sporcularda, özellikle başüstü spor yapan voleybolcu olabilir, beyzbolcu olabilir, handbolcu veya yüzme ilgilenenlerde snapping scapula görülebilir. Bunlar tekrarlayıcı mikro travmalar sonrasında ortaya çıkar ama bunların da tedavisi daha çok konservatif cerrahi dışı tedavilerdir. Ama yine uzun mesafe koşucularında, maraton koşucularında özellikle kalçanın yan tarafındaki uzun kas tabakası devamlı bacak hareket ettiği için oradaki kemiğe sürtmesi nedeniyle de bir snapping hip dediğimiz bir tendonun kemik üzerine atlamasına neden olur ki bu da aynı şekilde cerrahi dışı tedavi olabilecek olgulardan biri diyebilirim.
Yani korkmam gereken bir şey yok anladığım kadarıyla.
Yok.
Biz çünkü şey oluyorsun hocam o an hani bilmediğimiz için tabii de acaba kemik kemiğe mi sürtüyor ne oluyor bırakayım mı sporu?
Şimdi bu çok önemli bir yanlış bilinen şey. Bakın, eklemlerden gelen hiçbir seste kemik birbirine çarpmaz arkadaşlar. Kemiğin birbirine çarpması diye bir konsept söz konusu olamaz. Kemik birbirine çarparsa zaten hani hayatında hissetmeyeceğin şiddette büyük bir ağrı ve genellikle sonrasında da çökme kırıkları meydana gelir. Kırarsınız. O yüzden eklemlerden gelen sesin kemikle bir ilgisi yoktur. Yumuşak doku sesleridir. Ne dedik? Büyük eklemlerden gelen sesler tık şeklinde kendini gösterir. Eğer ağrı, hareket kısıtlılığı, şişlik söz konusu değilse çok fazla ciddiye almamıza gerektirecek bir durum değildir. Diğer bir sesimiz parmaklarımızdan gelen öcü gibi gösterdiği aman aman çok yapma elin titrer falan gibi böyle inanışlar var.
Annelerin yasakladığı
Şimdi onun da gerçeğini söyleyeyim. Bakın az önceki ses eklem dışındaydı. Bu ses tamamen eklem içinde. Eklem içimizde ne var? Eklem içimizde bir kayganlaştırıcı sıvımız var. Sinovial sıvı. Bu sıvının içerisinde gaz, oksijen, karbondioksit ve azot gazları var. Bu sıvı içerisinde çözülmüş haldedir. Biz eklemimize baskı uyguladığımız zaman, zorladığımız zaman bunlar gaz haline alıyor ve baloncuk oluyor. İşte o baloncukların Sıkışan havanın çıkardığı sestir bu. O yüzden eklemimizi çıtlattığımız zaman ikinci defa çıtlatamayız. Üçüncü defa çıtlatamayız. Arada bir 15-20 dakikanın geçmesi lazım. Nedenini biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Nedeni işte bu gazların eklem için tekrar oluşması için geçen süre.
Bana annem yasakladı, o yüzden 30 yıldır yapmıyorum, öyle söyleyeyim.
Peki şöyle söyleyeyim. Hani yasaklamak doğru mu? Bence yani yine kanıta dayalı konuşuyorum. Çünkü hani ondan sonra işte faydalı dediğimiz zaman artık her yerini çıtırdatan insanlar veya yasaklayın dediğimiz zaman eli sopalı anneler olmasın. Genel anlamda bunun bilimsel olarak zararının gösterildiği bir çalışma bir tane var.
Yok diyeceksiniz zannetmiştim, bir tane var çıktı. Tamam, annem haklıymış o zaman. <laughs>
Bir tane var sadece. Onu söyleyeyim en azından. Çünkü yani yok desem çok böyle şey olacak. Bir tane var. Onu da buldum sizin için. Bu çalışmaya göre özellikle ellerde yaptığınız bu çatırdatmalar kemikten ziyade, kemiğe hiçbir zararı yok onu söyleyeyim. Yumuşak dokuları çok gerdiği parmaklarda ve elde ödeme neden oluyor. Ve uzun vadede kavramada güçsüzlüğe neden olabiliyor. Bunu gösterilmiş. O yüzden hani hiç zararı yok mu? Eşini çalışma var.
Ama ciddi bir şey değil yani söyle anladığım kadarıyla.
Tabii. Öbür taraftan Donald diye bir araştırmacı, Trump olmayan,
<laughs> Tamam, yazarız hocam onu soyadını <laughs> öğrenip.
yazalım onu. 60 yıl boyunca sağ elini çıtlatmış, solu çıtlatmış ve 60 yıl sonunda iki elinde hiçbir değişiklik olmadığını görmüş. Yani böyle çalışmalar da var. Bu çok değerli bir gözlem. Çalışma değil ama bireysel gözlem. Hani o yüzden bunu alışkanlık haline getirmemek lazım. Zararlı olmadığını söyleyebilirim ama bir tane çalışma var işte söyleyeyim.
Anlıyorum. Peki bir de şey derler yani rahatladı.
Bir çıtlat da rahatlatayım.
Oyna falan da yaparlar mesela. O da mı aynı hocam?
Aynı. Aynı. Mekanizması aynı. Sesin mekanizması aynı. Niye rahatlıyor biliyor musun? Çok enteresan. Bu da yine bilimsel bir çalışma. İnsanların ellerini röntgen altında, fluoroskopi dediğimiz röntgen altında çatırdatmalarını istemişler. Yani röntgen çekerken aynı zamanda da çatırdatıyorsun. Düşünsene, hareketli röntgen. Ve burada parmak çatırdatılan eklemin hemen çıtlatmadan sonra %15 ile 20 oranında kapsülünün genişlediğini göstermiş. İşte rahatlama hissi o aslında. Yani eklem genişliyor, oda genişliyor, rahat nefes alıyor. O yüzden hani böyle bir rahatlama hissinin doğru olduğunu söyleyebilirim. Ama hani hayır, bu mekanik anlamda da bir genişlik sağlıyor.
Psikolojik değil, gerçekten rahatlıyor anladım.
Ama hani boyunun çıtırdatılması, belin vesaire, hani bunlar kontrolsüz olduğu için çok farklı risklere de neden olabildiğini söylemek istiyorum. Bu önemli bir mesaj çünkü. Hani görüyoruz yapılan işte bu çektirme tedavileri, büktürme tedavileri, özellikle bel fıtığı için vesaire. Hani bunlar genel anlamda o hacmi arttırmaya çalışan tedaviler ama ne kadar arttıracağını bilme ölçüsü olmadığı için o yüzden çok daha ciddi zararlar da neden olabiliyor bakın.
Akıyla sarısını ayırıyorsun. O kadar sürmüyorsun bile.
O yüzden bunları sevmiyoruz.
Riski fazla.
Riski fazla. Ölçülemeyen hiçbir şeyi bilim sevmez.
Üçüncü sesimiz de diğer işte çıt pıt gibi değil, ciddi bir ses. Pop diye bir ses. Patlama sesi gibi. Bu ses genellikle önceki iki sesten farkı, önceki iki ses çıktıktan sonra kişi hayatını, aktivitesini, spor yapıyorsa sporuna, yazı yazıyorsa yazısına devam eder. Onu unutur gider. Ama patlama sesi, pop sesi genellikle kişinin yaptığı aktiviteyi durdurur. Hatırlar mısın David Beckham veya Mehmet Okur?
İkisini de hatırlıyorum da olayı hatırlayamıyorum.
İkisi de Aşil tendonlarının kopması sırasında çıkan sesi bütün stadyum duydu. Günlük hayatımızda da o kadar çok meşhur halı sahalarımız var. Halı sahalarda o kadar sağlıksız zeminler ki. Bir de halı saha, meşhur halı saha ayakkabımız var. Hocam dünyanın hiçbir yerinde halı saha ayakkabısı yok. Öyle bir ayakkabı yok zaten. Yani Adidas'ın, Reebok'un, Nike'ın bundan haberi yok.
Halı saha kültüründe zaten bir sorun var. Hani periyodik yapılmadığı için haftada bir kere maç yapmak normalde spor olmuyor. Hani zaten riski artırmış oluyoruz. Oluyor.
Buna biz zaten Weekend Warriors diyoruz. Hafta sonu savaşçıları. Genellikle bu sporcular veya amatör oynayanlar, zevk için oynayanlar dizinden veya özellikle ayak bileğinden pop diye bir ses duyabiliyor spor sırasında ve devam edemiyor. Bunlar daha çok direkt travmayla, darbeyle ortaya çıkmıyor. Kişinin kendi yapmış olduğu ani bir hareket sonucunda bacağının bir tanesinin takılı kalması, vücudun gitmesi ve bacağın kalması bir yerde takılı kalması ortaya çıkan bir yaralanmayla ortaya çıkıyor. Bu da işte eğer ayak bileğinden geliyorsa aşil tendon kopmaları, dizden geliyorsa ön çapraz bağ yaralanmaları anlamına gelir. Hasta bunu çok net bir şekilde söyler. Hocam dizinden pop diye bir ses geldi ve yere yığıldım.
Stadyum duydu dediğinize göre hani
Aşil tendonu çok yüksek bir frekansla ses çıkarıyor.
ne yapmam lazım benim? Halı sahayı çok seviyorum. Sürekli gidiyorum. Bunun da olmasını istemiyorum.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Aşil üzerinden konuşalım. Eğer her iki aşil tendonun maçtan önce ağrıyorsa ve bu ağrı yaklaşık bir aydır devam eden bir ağrıysa demek ki senin aşil tendonun hasta. Sen eğer bunu halı sahada yaptığın rövaşatayla taçlandırırsan bu hasta aşilini, aşilin kopar. Aslında biraz vücudumuzu dinlememiz lazım. Şimdi bunun da mesajını verelim. Aşil tendon konusunu önümüzdeki bölümlerde irdeleyelim. Çünkü çok değerli bir konu. Konuşacağımız çok şey var onunla ilgili. Yaş önemli mi? Zaman içerisinde gıcırtı sesi gelir eklemlerden. Böyle bir şey sürtüyor gibi. Bakın o ses farklı bir ses. Genellikle halk arasında işte eklemde sıvı bitmesi denilen osteoartrite bağlı ortaya çıkar. Tıbbi adı da bunun krepitasyondur. Yazalım. Krepitasyon. Bu kireçlenme sesidir. Bu bir hastalığın göstergesi olabilir. Kısaca eklemlerimizden gelen sesler eğer yaptığımız aktiviteleri durdurmamıza neden olmuyorsa çok sorun yaratacak sesler olmamakla birlikte eğer yaptığımız aktiviteden bizi geri bırakıyorsa o zaman bir hekime başvuracağız demektir.